Not Format TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Jumpscare Indie Game olan Spooky House oynuyorum. Yani cadının evi. Başlayalım arkadaşlar. Oyunun arkadaşlar ben oynamıştım daha önce.
Hello, I am Spooky,
Evet, adı
and this is my home.
buraları geçeyim arkadaşlar.
Can you, humble player, make it
Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Oyunda çok jump scare var. Yani jump scare biliyorsunuz anında çıkan korkutucu şeyler anlamına geliyor. Oyunun çok da hani korkunç karakterleri yok. Arkadan işte bir şeyler kovalıyor falan. Önceden oynamıştım. Çok korktuğumu da söyleyeyim, şu an zar zor oynuyorum. Bakacağız artık. Oyunun çok geniş oyun yani oyunun arkadaşlar çok geniş hafızası var. Şu an 10 oda oldu. Kim bilir kaç tane oda var. 1000'i falan geçiyor diye duydum. Çoğu ünlü YouTuber oynadı bu oyunu. Hadi bakalım. Şimdi bir şey gözükmüyor ama gerçekten korkuyorum. 15. oda. Bu arada resimler falan var. Onlara hiç dikkat etmiyorum. Belki mesajlar falan vardır içinde, hani buradan kurtulmamı sağlayacak. Bilemiyorum. Bu arada oyunun arkasında o kadar kötü sesler var ki kendimi zor odaklıyorum. Evet arkadaşlar, 20. odamıza geldik. Evet, yine burada bir resim, ağaç, birisi kendini asmış. Yavaş yavaş korkutucu olmaya başlıyor. Odalar da daracık daracık ya. İşte arkadaşlar böyle tatlı yaratıklar çıkıyor ama çok tatlı değiller. Sesleri çok korkunç. Neyse, ilk jumpscare'ımızla karşılaştık.
Bu arada oyun çok basit bir oyuna benziyor. Böyle çok önem verilmemiş gibi gözüküyor ama gerçekten de o kadar nasıl desem, o kadar hafızası dolu bir oyun ki. Bizim hedefimiz şu anlık pek de yükseklerde gözükmüyor benim hedefim. 27. odadayız. 28 oldu şimdi. Gerçekten de korkmuyor değilim. Sağ mı sol mu? Geri gidebiliyor muyum? Hayır. Sol seçelim. Evet. Neredeyse bütün odalar birbirine benziyor. Açamıyorum. <sighs> Yavaş yavaş ürkmeye başladım yine. Bu yırtık resimler ne anlama geliyor? Burada canavar falan mı var acaba? Arkadan çanlar da çalmaya başladı. Çok dar oda değil mi ya? Evet. Yine aynı resimler, yine aynı duvarlar, yine aynı halı. Ne ima etmeye çalışıyor? Yine aynı resim değil. Bak farklı. Yatak var. Uf. Evet, bir şey beni kovalıyor herhalde. Ruh var şurada. Evet. Çok dar odalar, çok. Korkmamak elde değil. Kaç kaç kaç. Allah'ım bu nasıl sesler ya. Keşke yanımızda silah falan olsa. Böyle karşımıza çıkan şeyleri vurduk en azından. Şu an karşımıza bir şey çıkmadı ama. Evet, 50 olacağız birazdan. 50. oda. Keep a little pep in your step. Hiçbir şey anlamadığımı söyleyebilirim şu an. Neyse. Oyun kaydoldu. Buraları geçiyorum. İngilizcem o kadar da iyi değil. Aşağı in. İn in in. İnşallah böyle bir aşağı hızlı inip ölmeyiz. Neyse. Açalım. Gerçek korkmaya başladım. Daracık daracık odalar.
Of. Bura nere ya? Buralar nere ya? Hiç gerek yok böyle şeylere. Aşağı düşüyor muyuz? Hayır. Çok çok stres altındayım. Çok gerildim şu an. Nereye gideceğim? Bakın soldan gideceğim. Aa. Aa tamam, korktum ya. Diyelim. Allah'tan kapı kilitli falan demedi. Yine mi aynı sandalye var? Gitsem mi acaba? Hayır. Kaç kaç kaç. Sandalye var, oradan geriye gidemiyorum. Gidebilseydim keşke. Ama neyse. İkinci yolu denerim ben de. Sol mu sağ mı? Sağ. Sağdan devam edelim. Evet. Evet. Şimdi sola gidiyorum. Keşke sola gitseymişim. Bu arada bir de koşmanın da bir sınırı var. Öyle hep koşamıyorum. Hadi yetiştim, yetiştim, evet. Yeni yeni yerler çıkmaya başladı ya. 57. odadayız daha. 58 oldu şimdi. 60. Evet. Bu ne? Yavaşlatıyor beni. Kağıt. Anlamadım. Bu ne? Oha, bir şey geliyor. Daha takıldım. Kaç. Heh. Kaç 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 kaç. Yine aynı yerler. Yine aynı yerler. Yine aynı geliyor mu? Geliyor. Kaç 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 kaç. Oh, ya bu biraz erken olmadı mı ya? Biraz sonra çıksaydı. Hadi hadi, kapı burada. Değil. Ne yapacağım şimdi ben? Eyvah, bir kere yiyeceğiz. Evet, Allah vurdu bana. Kaç kaç kaç. Az yavaş bir şey de. İnsan yine stres altına giriyor. Koş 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 koş. Koş koş. O da onun sıvısı herhalde ya. Koşamıyorum. 63. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Sağ. Bu neymiş? Dumanlı fotoğraf. Neyse, ben buraları hızlı hızlı geçeceğim şimdi.
<sighs> Çok kötüydü. Niye bir anda çıkartıyorsunuz arkadaşım ya? Arkada bir tane ruh gibi bir şey, bir de jumpscare çıktı. Gelme peşimden ya. Burada da çıkmasın. Çıkma çıkma çıkma. Çıkacak. Çıkacak. Çıkmadı. Çıkmadı, şanslıyım. Azıcık da olsa. Oyun mu? Evet. Oyun çok psikopatça ya. Neyse, oyun içinde oyun. Evet. Tamam, bu kadar yeterli. Bu neymiş? Bu da kapalı bir şey. Bozuk herhalde. Kim bozdu acaba? Kimse bir şey yapmıyor. Çok tırsıyorum ya. Az önceki jumpscare'dan sonra karnım ağrıdı ya. Allah. <laughs> Aa, çıkmadı. Bu ne anlama geliyor? Yavaş yavaş bir şeyler değişmeye başlıyor. Fark ettiriyor oyun kendini. Evet. 80. Geniş bir oda. Muz yiyen bir yaratık. Evet, muz yiyen bir yaratığa benziyor. Bilmiyorum artık. Yine aynı tablolar. Bakın mum beni takip ediyor. Neyse. Bu oyunun şakası yok. Biraz hızlı olalım. Ruh da peşimizi çabuk bıraktı. Yoksa ben kesin ölürdüm. Bir de hızlı gidiyorsun. Hızlı gittikçe jump scare artıyor. Bak sonu var oranın ya. 82. Room. Hadi hızlı ol. Evet, yeni farklı bir oda. Avize de güzelmiş. Yeni farklı odalar. Arkadaşlar o kadar gerildim ki şu an her an canavar çıkacakmış gibi oynuyor. Geri geri gideceğim. Aa. Bir de hani oynuyordum ben bunu önceden, hani oyuna bakmak amaçlı oynadım. Abim benimle dalga geçti. Canavar yok çünkü oyunda.
Aha işte böyle şeyler çıkıyor. Bak ya peşimde. Aa, bak ya. Üst üste yapmayın. Oyunda canavar diye bir şey yok. Şöyle yaratıklar var. Abim de benimle dalga geçiyor. Küçücük şeylerden nasıl korkuyorsun diye. Meydan mı okusam ya, kendisi de oynasın. Bana o kadar laf atıyor. Bak işte ya. O bana o kadar laf atıyor, kendisi oynasın. 95. oda oldu. Of. Ay. Ya her şeyi de şundan koymayın ya. Geçemiyorum arkadaş. Sonra stres altında oluyorum. 98, 99 olalım. Yüzde ne olacak acaba? Yine kayıt galiba. Evet. Çok hiç tatlı değilsiniz. Emin olun hiç tatlı değilsiniz. Evet, yine anlamıyorum. Geçiyorum o yüzden. Tamam. Evet. Asansörümüz de çok yavaş. Ben korkuyorum ya bu asansörlerden. Oyun daha olsun. O kadar geldik asansör falan düşe ölürüz. Uf, evet, yeni yeni yerler çıkmaya başladı. Artık daha çok korkuyorum. Sadece tekstür değişti. Yollar değişti. O kadar. Burada da herhalde jump scare çıkmayacak. Ay. Buralar ne böyle ya? Arkadaki sesler hele felaket. Oy. Zıplasaydım keşke şuradan şuraya ya. Biraz daha şu karaktere hız veremediniz mi? Çok güzel ya. Çok güzel. Tam canavarlık. Siz var ya, siz kağıtta da hiçbir şey yazmıyor. Siz eğlencesine misiniz? Ne gerek var? Yeşil oda. Burası zehir olsa gerek. Zehir mi? Zıplasam mı? Ölmek istemiyorum. Bazen arkamıza bakmak gerekir değil mi? Korktuğumdan değil. Arkama bakıyorum. Şimdi bura ne ya? Arkadaşlar çok şanslı biriyim ya. 111. oda oldu.
Evet. Gerildim. Çok gerildim. Üst üste jumpscare'ler beni çok gerdi. 112. Hadi. Kesin burada bir jumpscare çıkacak. Hayır, çıkmadı. Oh. Ya yeter, bıktım artık, şöyle şeyler çıkartmayın ya. Ne burası da çok stres. Aşağıya da düşemiyoruz. Düşmek istiyorum. Bir kere ben şunu anlamadım. Bu adamın burada ne işi var ya? Niye girmiş ki buraya? Evet. Hızlan, biraz daha hızlan. Ama oyun güzel ya. Güzel, hakkını vermek lazım. Güzel oyun. Sadece işte o tatlı canavarları ve beni korkutan sesleri beni çok gerdi. Arkadaşlar her adımımda korkuyorum. Ah be. Yine çıktı. <laughs> Artık hiçbirine güvenmeyeceğim bunların ya. Bitsin istiyorum artık. Çok çok saçma yerler çıkmaya başladı. Ne oluyor? Çok değişik bir yer be. Ne yazdığını bilmiyorum ama orada kart vardı. Burada kan var. Evet. Çok çok tuhaf. Çok gerildim. Yine gerildim. Locket diyor ya, ben kartı almadım mı? Aldım. I believe subject. Ses ne? Allah, örümcek geliyor. Kilitle kilitle. Kaç kaç kaç, tamam tamam. 1 2 3 123. Oh. Çok gerildim. Çok korkuyorum. Gerginlik. Bu ne? Terledim arkadaş ya.
Bura nere? Artık hızlı. Uf, hep aynı yerler, hep korkuyorum. 130 oldu. Evet. Masa. Demirlikler, parmaklıklar, demirlikler ne ya? İnşallah çıkmaz jumpscare. Çıkma. Ya ben jumpscare çıkınca şok oluyorum. Korkmuyorum ki, böyle bir şeyler oluyor bana. Artık yeter. 150'de bırakacağım, 150'de. Kaç oldu? 134. 135. 36. Bu ne biçim oda ya? You are here? Ne kadar anlamsız. O bir şey anlamına mı geliyor? Geri de gidemiyorum. Korkuyorum. Korktuğum o kadar. Of of of, çıkma çıkma çıkma, tatlı değilsin. 44 9 ne 9 be, 5 oda kaldı hadi. Of, her şey farklı farklı, her yer farklı oda ya. Ne yapacağım şimdi ben? Geri mi gideceğim? Kesin jumpscare çıkacak. Aa, çıkmadı ve kilitli. Amaç 147 47 olduk ha. Gerçekten ihtiyacım vardı. Bismillah. Telefon açmak istemiyorum hiç. Zaten açılmıyor. Aa, açmıştı tam. Aa, abi ya. Aa, abi ya. Komik mi sanıyorsun? Altıma etti.
Bence çok komik ya. Bence bayağı komikti.
Tam jumpscare beklediğim yerde 50. oda. Neyse.
Ben de orayı bekliyordum zaten.
Neyse.
Merhaba arkadaşlar.
Evet merhaba. Terledim ya. Bir anda ter bıraktım. Arkadaşlar burada oyunu bitiriyorum. 150. odada. Oyun gerçekten çok korkunçtu. Abimle birlikte daha da korkunç hale geldi. Of.
Devam edersin sen bunu. Devam edersin sen bunu. Devam edersin Sen
Evet, devam edeceğim. Neyse arkadaşlar, bu oyunda burada sonuna geldik bu bölümünde. Bu oyunun ikinci serisinde göreceksiniz 150'den sonrasını. Kendinize iyi bakın. <laughs> Aynen.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.